Değerli takipçiler merhabalar. Bugünkü videomuzda İmmergas marka kombilerde E kırk üç hatası nedir, nasıl giderilir? Bu konu hakkında sizleri bilgilendireceğim. Değerli arkadaşlar, Google'da yazdığımız zaman alev sinyali kaybını engelleme, yani ne demektir? Bunu kısaca değinelim. Şimdi değerli arkadaşlar, ben öncelikle çok düşük ihtimal bu arızayı yapabilecek parçalar hakkında sizlere bilgi vereceğim. Çok çok düşük bir ihtimal, yani bunlardan çıkma ihtimali çok düşük. İlk önce ateşleme elektrotları arkadaşlar. Şu an resimde olduğu gibi ateşleme elektrotlardan dolayı çok düşük bir ihtimalde olsa yine cihaz E kırk üç hatasına geçebilir. Arkadaşlar hemen görmüş olduğunuz gibi ana kazanın üst tarafında ateşleme trafosu var. Bu trafodan kaynaklı olarak cihaz yine E kırk üç hatasına geçebilir. Kombinin bacası. Eğer ki kombinin bacasında bir çıkıntı var ise yine çok düşük bir ihtimalle olsa yine cihaz E kırk üç hatasına geçebilir. Peki en yüksek ihtimal nedir arkadaşlar? Yani en yüksek ihtimal elektronik karttır. Şu an görmüş olduğunuz gibi elektronik kartın olduğu yer. Yani bu karttan kaynaklı olarak cihaz E kırk üç veriyordur. Çok yüksek bir ihtimal. Yani bizim E kırk üç diye gittiğimiz yüz arızadan nereden baksanız doksan tanesi elektronik karttan kaynaklı olarak çıkıyor. Sizin de kombiniz eğer ki E kırk üç veriyorsa muhtemelen elektronik karttan kaynaklı. Yani bunun için bizimle iletişime, yani tamir için bizimle iletişime geçebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.